Şöyle Light'taki efektleri silerek bunu size gösterebilirim. Efekt yok. Efekt var. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün oyununuzun grafik kalitesini arttıracak, böyle kökleyecek bir ayarlar yapacağız. Böyle efektler filan ekleyeceğiz. Ayarları yükselteceğiz filan filan. Evet arkadaşlar, ilk başta quality'yi biraz yükseltelim. Onu da e, files kısmından yapacağız. Ama ondan önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu benim için e, cidden çok önemli. Like de atabilirsiniz. Ben sizin için bu kadar uğraşıyorum. Size like atarsanız hiç fena olmaz yani. E, neyse o zaman hemen videomuza geçelim. E, dediğim gibi ilk e, bir ayarı arttırmamız gerekiyor. Onun için de File'a basıyoruz. E, sonra buradan Studio Settings ve arkadaşlar buradan sizde Game Option'da gelir büyük ihtimal. Bu render'a basıyorsunuz. Burada bir uyarı verebilirsiniz. Tamam diyorsunuz. Ve sonra arkadaşlar buradan e, zaten ilk en başta çıkıyor. Bu quality level'i yirmi bir yapıyorsunuz. Lan ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, yanlışlıkla e, şu şeye basmışım ben. <laughs> Neyse. E, dediğim gibi quality level'i yirmi bir yapıyorsunuz ve edit quality level'i de yirmi bir yapıyorsunuz ve e, bir şey değişti arkadaşlar, fark ettiniz bilmiyorum. Şöyle tekrar on altı alalım. yirmi bir yaptım, gördüğünüz gibi burada şeyler değişti. Çok bir şey olarak e, görmeyebilirsiniz ama bunu daha net göreceksiniz birazdan. Close'a basalım. Gördüğünüz gibi değişikliklerimiz şimdilik bu kadar. Şimdi ilk başta şey yapalım, terrain'den başlayalım. Ee, şimdi şunları kapatalım diye. Ee, şu su berraklığı arkadaşlar oyununuzda önemli olan bir şeylerden biri. Sizde büyük ihtimal şöyle ikide falan olur. Siz bunu e, sona çekebilirsiniz, böyle çok berrak olur veya böyle sıfır nokta sekizde kalabilir. Ve bu suyun yansıtması arkadaşlar, bunu kapatırsanız böyle yansıtma gördüğünüz gibi ve daha berrak oluyor. Şu aşağıda gördüğünüz şeyler dalgalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha büyük dalgalar var. Sıfır yaparsanız hiç dalga çıkmaz. Bu da e, hız, böyle gördüğünüz gibi çok hızlı oldu. Böyle yaptım. Sıfır. Böyle bunu açalım, böyle onla falan takılsın bu. Evet, şimdi Workspace'te ayarımız yoktu, evet yoktu. Şimdi terrain'e tekrardan geliyoruz. Buradan dekorasyona bir kere basıyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Ama sanki e, bu grass'ın rengi biraz fazla olduğu gibi değil mi? Bunu arkadaşlar Materials Colors'tan ayarlıyoruz. Buradan grass'ı buluyoruz. Şöyle biraz hmm, Çok açarsak olmayacak. Şöyle ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Ayarlayabilirsiniz. Hatta buradan başka şeyleri de ayarlayabilirsiniz. Mesela suyun rengi var. Hop, kırmızı yaparsınız ama çok belli olmadı. Ama anlıyorsunuz ya. Kırmızı oluyor bildiğiniz. Heh, böyle daha net oldu. Buradan hepsini ayarlayabilirsiniz. Mesela neyse, bunları siz kurcalaya kurcalaya bir şeyler yaparsınız. Ee, şimdi önemli olan şeylerden biri arkadaşlar, hatta en önemlilerinden biri Lights kısmında başlıyor. Ee, ilk başta Light kısmına efekt eklemeden önce e, Light'ın ayarlarını yapalım. İlk başta Ambience e, seçeneğini biraz açalım, böyle kaç olsun bu? kırk dokuza kırk dokuz kırk dokuz renginde olsun. Evet, böyle çok iyi oldu. Sonra bu brightness'ı, yani parlaklık bu. Bunu şöyle iki nokta sekiz çok ideal bir rakam. Sonra e, Shadow Map yapıyorsunuz. Ve buradan Shadow Softness'ı e, böyle sıfır nokta sekiz yapabilirsiniz. Bu şeye yarıyor arkadaşlar. Gölgelendirme anlıyor zaten isminde olduğu gibi. Evet, e, Light'taki ayarlarımız bu kadardı. Şimdi buraya efekt eklemeye başlayalım. İlk efektimiz, yani hatta sky ekliyoruz, bu bir efekt değil. Ee, sonra ardından sunrise efekti ekliyoruz. Bu gördüğünüz gibi bir güneş ışığı e, parlaklığı verdi. Bu güneşten geliyor bu ışıklar. Gördüğünüz gibi şu mouse'un olduğu yerde güneş yok. E, ve buraya ış, e, şey gelmiyor, güneş ışığı gelmiyor. Onları zaten birazdan daha net göreceğiz. Şimdi light'a tekrardan ne, ekle, ne ekleyecektik? Depth, aynen. Depth of Field efektini ekleyecektik. Ee, bunun ayarlarını yapmazsanız böyle bulanık bir ekranda olursunuz. Ee, bunun ayarı arkadaşlar şöyledir. İlk baştakini sıfır nokta on dört yapıyoruz. Onun altındakini sıfır yapıyoruz direkt. Onun altındakini yüz yapıyoruz. Ve onun altındakini de bir yapıyoruz arkadaşlar. Ve böylece ne olmuş oldu arkadaşlar? Arkadaki şeyler, dağlar bulanıklaşmış oldu. Şöyle göstereyim ben size. Kapatıyorum şimdi. Kapattım. Geri açtım. Kapattım, geri açtım. Gördüğünüz gibi bulanıklaşıyor. Tam net görmüyor olabilirsiniz. Ee, ama sizin büyük bir map'iniz varsa orada çok net bir şekilde görebilirsiniz. Hatta şöyle arttırırsınız. Gördüğünüz gibi bulanıklaştı, e, bulanıklığı arttırdım uzaktaki şeylerin. Böyle oldu. Tekrardan bunu sıfır nokta on dörde çekelim.
Ee, evet, şimdi son efektimiz ise e, neydi onun adı? Efekt değil, atmosfer, pardon. E, atmosfer yazıyoruz ve gördüğünüz gibi bir şey eklendi. Bunu da e, ayarlamazsanız çok kötü durur. İlk baştaki şey arkadaşlar sıfır nokta iki yapıyorsunuz. Onun altındaki şey ise sıfır nokta bir yapıyorsunuz. Ve biraz e, güzel bir şey olmaya başladı. Bunu da şöyle açık mavi miydi? Yanlış hatırlamıyorsam öyledir. Şöyle hatta biraz maviye kaydıralım. Şöyle bir mavi yaptık. Buradakini de nasıl bir şey yapabiliriz? Bu neydi ya? Bu sarımsı bir şeydi sanırım. Yaparsak evet, şöyle bir şey. İdeali bunu sarımsı bir şey yaparsınız arkadaşlar siz. Böyle patlak bir sarı yapmayın, çok kötü duruyor. Evet, atmosferdeki ayarlarımız bitmedi. Ee, şimdi şuradaki şey ise sıfır nokta beş yapıyoruz. Onun altındaki son ayarı ise iki nokta on beş yaptık. Ee, şimdi gördüğünüz gibi bayağı çok fazla şey değişti. Hatta şöyle light'taki efektleri silerek bunu size gösterebilirim. Efekt yok, efekt var. Evet, efektlerin ayarlarını siz kurcalayarak değiştirebilirsiniz. Şimdi biz bir F beşe basalım ve oyunda neler değişmiş onları bir görelim. Evet, girdik. Tabi bizi çok uzak bir yerde açacak gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar bildiğiniz çok gerçekçi bir oyuna benziyor. Şöyle baktığınızda zaten anlayacaksınız. Son grafik ayarlarında arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, suya bakın. Yani şu suya bir bakın. Hatta şöyle settings'ten full demiş zaten. Gördüğünüz gibi şöyle güneş ışınları da geliyor. Güneş ışığının gelmediği bir yere gidelim. Hatta bir dağın arkasına geçelim. Ee, o güneş ışığın geldiği şeyi de göstereyim ben size. Gördüğünüz güneş ışığı var. Hop. Gördüğünüz gibi buradan net bir şekilde görüyorsunuz. Şuradan güneş ışığı geliyor, arkamıza yansıyor. Yani bizim bu tarafa gelmiyor bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu tek... Allah, ne oldu? Neyse neyse. Galiba çok hızlıyım diye böyle bir ufak bir bug oldu sanırım. Ee, evet. Bu videomuz arkadaşlar bu kadardı. Gördüğünüz gibi e, son grafik ayarlarını aldık. Ve cidden çok gerçekçi gözüküyor. Yani şu köşeler falan filan her şey çok gerçekçi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu, bu arada e, karakterin böyle çok iyi gözükmesinin sebebi o ilk başta yaptığımız o ayar. Yoksa böyle çok gerçekçi gözükmüyor. E, şöyle parlamalar falan o lights'tan. Evet, gördüğünüz gibi cidden çok gerçekçi oldu.
O zaman arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Eğer hala Discord sunucumuzda değilseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ve oradan e, yaptığınız oyunları paylaşabilir, e, yapamadığınız şeylerde yardım alabilirsiniz. Yani konuşup sohbet edebilirsiniz diyorum. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.